بدك تيجي حارتنا تتلفت حوالينا، عينك على جارتنا ولا عينك علينا.
Bugünün ikinci testinde hece bilgisi testiyle sizlerle beraberiz. Hızlıca hemen testimizi çözmeye başlayalım. Kiminle çözüyoruz testimizi bugün? Yine sınıftaymışız gibi birinci sorumuzu İkra Nur ile çözerek testimize başlıyoruz. Aşağıdaki kelimelerden hangisi iki hecelidir? Evet, heceleri bulurken neler yapıyorduk? Hemen kısaca bir hatırlamış olalım. Evet, bir kelimedeki ünlü harflere bakarsak oradaki hece sayısını da bulmuş oluyorduk. Hemen hecelerimizi sayalım ünlü harflerimizle birlikte. A1, O2, balon, iki heceli. Paraşüt, A1, A2, A3, 3 heceli. Aile, A1, I2, E3, 3 heceli. Bize iki heceli olanı soruyordu. Yani A şıkkı oluyor cevabımız. İkinci sorumuzu Emine Naz'la çözüyoruz. Hangi harf tek başına hece oluşturabilir? Evet, hangi harfler tek başına hece oluşturuyordu? Şu an Emine Naz hızlıca cevabı verdi bile. Ünlü harfler, yani sesli harflerimiz tek başına hece oluşturabiliyordu. Neydi bizim ünlü harflerimiz? 8 taneydi. A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü. Yani B şıkkındaki Ü sesimiz tek başına bir hece olabilir. Geldik üçüncü sorumuza. Muhammed Miraç'la çözüyoruz üçüncü sorumuzu. Aşağıdakilerden hangisi bir hecelidir? Yani bir tane ünlü harf vardır diye soruyor bize kısaca. Masa, iki ünlü harf var, iki heceli. Çark, bir tane ünlü harf var. Kale, A ve E, iki tane ünlü harf var, iki heceli. Bir heceli olan, yani ağzımızdan bir çırpıda çıkan kelime Muhammed Miraç'ın da dediği gibi çark kelimesidir. Evet, yine işaretlemiyor, bozuldu sistem. Hemen dördüncü sorumuzu İbrahim Özlük'le çözerek devam edelim. Hecelerini kullanarak hangi kelimeyi oluşturabiliriz diyor. Ma, u ve çurt heceleriyle. Paraşüt kelimesi. Birinci hecesi pa. Var mı burada pa diye bir hece? Yok. O zaman bunu oluşturamayız. Çamura bakalım. Birinci hecesi çamur. Ça. Ça diye bir hece var mı? Yok. O zaman bunu da oluşturamayız. Uçurtma. Uçurtma. Üç heceden oluşuyor. U diye bir hece var mı? Evet var. Çurt diye bir hece var mı? Evet var. Ma diye bir hece var mı? Evet var. O zaman İbrahim Özlü'nün de dediği gibi hangisini oluşturabiliriz? Uçurtmayı oluşturabiliriz bu heceler ile. Geldik 5. sorumuza. Berat Era ile çözüyoruz 5. sorumuzu. Hangi meyve adının hece sayısı Hangi meyve adının hece sayısı diğerlerinden farklıdır? Yani hangisi farklı hece sayısına sahiptir diye soruyor. Muz bir ünlü harf var, bir heceli. Nar bir ünlü harf var, bir heceli. Şeftali. Şef 1, ta 2, li 3, 3 heceli. Hangisinin hece sayısı farklı? Şeftalinin hece sayısı farklı. Berat Eray'ın söylediği gibi. Geldik 6. sorumuza. Enes Sait'le yapıyoruz. Yandaki yiyeceklerden hangisinin adı hem hece hem de sözcüktür? Yani bir heceli olan bir şey bulacağız. Hemen üstlerine isimlerini yazalım. Şu et, şu balık, şu da tavuk. Yani hangisi burada hem tek heceli hem de bir isim? Evet. Burada et kelimesi Enes Sait'in de söylediği gibi hem tek heceli hem de bir sözcük yani kelimedir. 7. sorumuza geldik. Ramazan Efe ile yapıyoruz 7. sorumuzu. Öğretmenin tahtaya yazdığı kelimenin hecelenmiş hali hangisidir? Evet, siz bunu yapmıştınız zaten bir gün önce verdiğim ödevde. Bilgisayar. Hemen bölelim bunu. Bil, gi, sa, şu A harfi, yar. Bilgisayar. Evet. Bil, gi, sa, yar. Evet, burada bölmemiş. Bu değil. Bil, gi, sa, yar. Evet, doğru cevabımız Ramazan Öğün'ün de dediği gibi B şıkkı. 8. sorumuzu Nurgül'le yapıyoruz. Aşağıdaki kelimelerden hangisi 5 harf ve 2 heceden oluşmaktadır diye soruyor. Hemen önce harflerini sayalım. Hikayeyi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 harf. Kaç heceden oluşuyor? 1, 2, 3 heceden oluşuyor. Öykü 1, 2, 3, 4 harfli. Hecelerini sayalım. 1, 2 heceli. Masal kelimesine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 harfli masal. Kaç heceden oluşuyor? 1, 2. Bize soruda neyi soruyordu Nurgül? 5 harften oluşacak ve 2 heceli olacak. Hangisidir o? Masaldır o. Geldik 9. sorumuza. Rümeysa ile çözüyoruz 9. sorumuzu. Atatürk yurdumuzu düşmanlardan kurtardı cümlesinde kaç hece vardır? Evet, bir cümlede kaç hece olduğunu nasıl bulabiliriz? Ünlü harfleri sayarsak hece sayısını da bulmuş oluruz. Haydi Rümeysa ile birlikte ünlü harflerimizi sayalım. A1, A2, Ü3, U4, U5, U6, U7, Ü8, A9, A10, A11, U12, A13 ve I14 heceden oluşuyormuş bu cümlemiz. Geldik Türkçe testlerimizin bugünlük son sorusuna. 10. sorumuzu Eda ile çözüyoruz. Aşağıdakilerden hangisi saklambaç kelimesine ait bir hece değildir diye soruyor. Hemen hızlıca hecelerini ayıralım. Sak, lam, baç. Saklambaç. Evet. Hangisinde böyle bir hece yoktur diye soruyor. Sak diye bir hecemiz var mı? Var. Bu değil o zaman cevabımız. La diye bir hece var mı? Hayır, yok. Baç diye bir hecemiz var. Ama la diye bir hecemiz yok. İkinci testimizde bitirmiş olduk. Ödevinizi bitirdikten sonra yanıtlarınızı kontrol edin bu videodan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.